Evet, bu videomuzda Türk Edebiyatı'nda modern hikayeden bahsedeceğiz. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda hikayenin ilk örneklerine 19. yüzyıl yani Tanzimat Edebiyatı'nda rastlıyoruz. İlk defa bu zaman gördük. Tanzimat'tan sonra gelen Servet Fünun Milli Edebiyat ve Cumhuriyet döneminde ise bu hikaye dediğimiz şey bugünkü halini almaya başlıyor. Şimdi biz ilk olarak Tanzimat dönemi hikayesinin özelliklerinden bahsedelim. Şimdi Türk Edebiyatı'nda Tanzimat dönemi kaçla başlıyordu? 1860'da Tercüman-ı Ahval gazetesinin çıkarılmasıyla başlıyordu hatırlıyorsak. Ve bu bizim için Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı'nın ilk dönemiydi, ilk başlangıç evresiydi. Ve biz bu dönemi kendi içerisinde birinci Tanzimat dönemi ve ikinci Tanzimat dönemi diye ayırmıştık. Daha önceki videolarımızda da bundan bahsetmiştik. Şimdi hikayenin özelliğinden bahsederken o yüzden birincisinde ve ikincisinde farklılıklar gösterecek, onlara da mutlaka değineceğiz. Şimdi Tanzimat'ın ilk yıllarında yani birinci dönem Tanzimat'ta Türk Edebiyatı'na zaten hikaye dediğimiz tür gelmiş oluyor ve bunun ilk örneklerini de bu dönemde görüyoruz. Peki bunun ilk örneğini ne dersek Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayet adlı eseri batılı anlamda yazılan ilk hikaye örneği olarak kabul ediliyor. Buna yıldız atıyoruz. Sonra aşağı yukarı aynı zamanlarda birkaç yıl olması lazım arada Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri kaleme alınıyor ve bu da yine modern hikaye türünde yazılmış ilk örneklerden biri kabul ediliyor. Şimdi bununla ilgili daha çok Ahmet Mithat'ın Letaif-i Rivayet'i kabul görüyor. Ancak biz Küçük Şeyleri de mutlaka ilk hikaye örneklerindendir diye dile getiriyoruz ve bilmemiz gerekiyor. Bunlarda hangi konular işlendi? Tanzimat 1 olarak özellikle Letaif-i Rivayat. Normalde Tanzimat 2'de olmasına rağmen de yine Sami Paşazade Sezai böyle sosyal diyebileceğimiz toplumsal konuları ele alıyor. Özellikle Ahmet Mithat Efendi sosyal toplumsal meseleleri ele alıyor hikayelerinde. Kadın konusunu ele alıyor, evlilik konusunu ele alıyor, eğitim konularını ele alıyor. Ve bu şekilde aydın halk problemlerini dile getiriyorlar hikayelerinde. Özellikle Ahmet Mithat için konuşacak olursak hikayelerinde böyle didaktik tarzda, hani halkı eğitme amacı taşıyan, böyle sanatsallıktan uzak, edebi bir havadan uzak hikayeleri olduğunu söyleyebiliriz genel olarak. Peki bu dönem hikayelerine baktığımızda olay anlatımının ön planda olduğunu görüyoruz. Zaten şöyle bir genelleme yapabiliriz. Türk Edebiyatı'nda hikayeciliğin daha çok olay hikayeciliği olduğunu, özellikle Sait Faik ve Memduh Şevket Esendal'la birlikte durum hikayeciliğine geçildiğini söyleyebiliriz. O yüzden hep biz Memduh Şevket ve Sait Faik'e kadar gördüğümüz hikayeleri olay hikayesi olarak düşüneceğiz. Bunu unutmuyoruz. Peki kronolojik zaman ve giriş, gelişme, sonuç bölümleri belirgin olarak karşımıza çıkıyor. Burada kronolojik zaman dediğimiz şey yaşanan olayların sırasıyla, oluş sırasına göre verilmesi, arka arkaya verilmesi demek.
Peki mekanlara baktığımızda mesela bu önemli bir özellik, İstanbul'da sadece geçtiğini görüyoruz. Yani İstanbul dışında ister Tanzimat bir dönem olsun ister Tanzimat'ın ikinci dönemi olsun konuların İstanbul içerisinden seçildiğini görüyoruz genel olarak. Şimdi birinci kuşaktaki sanatçılara, birinci dönemdeki sanatçılara baktığımızda romantizm akımının etkisiyle eserlerin oluşturulduğunu görüyoruz. İkinci kuşak hikayelerinde ise daha realizm odaklı, realizme yakın bir üslupla, anlatımla hikayelerin ele alındığını söylüyoruz. Şimdi Tanzimat döneminde edebiyatımıza ilk defa girdi bu tür. Ama en olgun örneklerini burada vermiyor. Onu mutlaka belirtmek gerekiyor. En olgun örneklerini sonraki dönemlerde verecek diyoruz. Peki Tanzimat dönemi hikaye yazarlarından en önemli isim Ahmet Mithat'tan bahsetmemiz gerekiyor. Kendi döneminde yazı makinesi olarak tanınan bir isim. Çok fazla eser vermiş. Çünkü kendini bir öğretmen olarak nitelendiriyor ve toplumu eğitme konusunda kendine bir vazife biçiyor. Bu vazife uğruna da çok fazla eser kaleme almış. Özellikle hikayelerinde kadınları eğitmeye yönelik, romanlarında kadınları eğitmeye yönelik öğretici bilgiler, böyle olayların akışlarını kesmiş, hiç alakasız yerlerde bilgiler vermiş, okuyucularına seslenmiş, onlara kendi deneyim tecrübelerini, doğru yanlışlarını aktarmaya çalışmış ve böylece halkın seviyesini yükseltmeyi amaçlamış bir isim. Peki ne diyebiliriz başka? Teknik olarak kusurlu diyebiliriz. Zaten demin bahsettiğimiz şeyin teknikte kusur yaratıyor. O yüzden hikayeleri kusurludur diyoruz. İlk örneği neydi? İlk hikaye örneği Letaif-i Rivayat kime aitti? Ahmet Mithat'a. Bir de Kıssadan ise adını verdiği hikayesinin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki Tanzimat 2'de kim var? Sami Paşazade Sezai var. Onun Küçük Şeyler adlı eseri var. Bu da yine hikaye türünün ilk örneklerinden kabul ediliyor. Hatta bazıları böyle realist unsurları barındıran ilk hikaye gibi tanımlamalara girişebiliyor. Ama biz genel olarak hikaye türünün ilk örneklerinden biri dersek bizim için daha doğru bir ifade olacak. 7 hikayeden oluşan bir kitabın adıdır Küçük Şeyler. Bu 7 hikayenin içerisinde en bilinenleri Kediler Hikayesi ve Pandomima adlı hikayedir. Nabizade Nazım ikinci dönem sanatçılarından birisi. O da yine realizm, özellikle Türk Edebiyatı'nın naturalizm anlamında bunun etkilerinin ilk hissedildiği isim olması bakımından önemli birisi. Naturalizmi benimsediği için de özellikle eserlerinde mahalli dillere yer vermiş, mahalli konuşmalara eserlerinde yer vermiştir diyoruz. Hatta şöyle bir özelliği var. Uzun hikaye diyebileceğimiz, hatta romana dahil edeceğiz aslında onu ama yeri gelmişken bahsedebiliriz. Mesela Karabibik'le birlikte ilk defa Anadolu'nun dışında bir mekan, pardon, İstanbul'un dışında bir mekan seçiyor. Mesela o da o dönem için bir yenilik olarak karşımıza çıkıyor. Nabizade Nazım'ın hikayeleri olarak baktığımızda da yine İstanbul'un dışına çıkıldığını ve ilk kez o köy yaşamının anlatıldığını söylememiz gerekiyor. Eserleri çok şey değil bizim için, önemli değil <laughs> diyoruz. Peki Tanzimat'ı bitirdik, şimdi Servet Fünun'a geçtik. Şimdi Servet Fünun'da hikaye artık biraz daha realist bir zemine oturdu. Realizm akımının anlayışıyla teknik anlamda daha kusursuzluğa doğru evrilmeye başladı. Hani kendini bulmaya başladı diyoruz artık Türk hikayeciliği. Peki Servet Fünun dönemini çok uzun uzun konuşmayacağız zaten. 1896 ile 1901 yılları arasında bir dergi etrafında toplanan isimlerin oluşturduğu bir edebiyattı. Bu edebiyat nasıl bir edebiyattı? Özellikle o dönemin siyasi şartlarından dolayı da sanatı sanat için anlayışla devam ettiren bir edebiyat anlayışı görüyorduk. O zaman hikayelerinde de aslında bu anlayış biraz daha devam etmiş olacak. Ha kısmen bu ifade çok önemli. <laughs> Lütfen dikkat edelim. Şiirlere ve o dönemin romanlarına göre, yani Servet Fünun şiiri ya da romanına göre hikayeler daha anlaşılır zaten. Ama yani işte Servet Fünuncular <laughs> için ne kadar sade olabilirse öyle sade diye düşünmemiz gerekiyor. Peki edebiyatta estetik ve edebi anlayış hakim olmuştur. Evet, bunu zaten sanat sanat için anlayışla beraber paralel düşünmemiz gerekiyor. Peki geleneksel hikaye teknikleri terk ediliyor. Özellikle bu geleneksel hikaye teknikleri Ahmet Mithat'ta vardı. Bu artık Servet-i Fünun'da, hani yer yer tabii o dönemin çeşitli sanatçılarında da var. Biz önemli olanlarını buraya alıyoruz. Ama Servet Fünun'da artık bu o eski Türk geleneği, eski hikaye geleneği anlatıcılığı terk ediliyor ve tam anlamıyla o batılı ve modern hikaye dediğimiz şeyin temelleri, şekli burada belirleniyor diyoruz. Peki başka neler söyleyebiliriz? İstanbul'un seçkin tabakasından kişiler seçiliyor ve orta halli kesimden tabii hani böyle özellikle romanlara baktığımızda bu dönemde, şimdi bu cümleyi biraz daha anlaşılır hale getirmek için Servet-i Fünun döneminin romanlarına baktığımızda böyle seçkin tabakanın, seçkin zümrenin ele alındığını, üst tabakanın ele alındığını görüyoruz. Özellikle de İstanbul'daki. Ama hikayelerde biraz daha böyle orta halli insanların yaşamlarının da ele alındığını, özellikle İstanbul'un çevresindeki böyle çeşitli çiftlik hayatlarının hikayelerde yer aldığını, hani mekan olarak yine İstanbul'un ama hani artık merkezden ziyade İstanbul çevresindeki o çiftlik yaşantılarının da ve çiftlik hayatının da mekan olarak hikayelerde yer aldığını görmeye başlıyoruz buralarda artık. Ama dediğimiz gibi yine ana mekan İstanbul.
Bakın Tanzimat 2'de Nabizade Nazım'la biraz çıktık ilk kez. Sonra Servet-i Fünun hikayesinde İstanbul'un çevresindeki özellikle çiftlik yaşantılarına ve hayatına mekan olarak gittik, İstanbul dışı diyebilirsek. Ama asıl İstanbul'u mekan olarak terk etmemiz, Anadolu'nun da artık mekan olarak yerini alması Milli Edebiyat'ta olacak. O yüzden buna dikkat edelim. Peki olay kahramana doğrudan müdahale anlayışı terk ediliyor. Yani özellikle Ahmet Mithat'ın yaptığı olaya müdahale, kahramanın yaşantısına mücadele, düşüncelerine müdahale var hatırlarsak. Hep sözü kesiyordu, söylemek istediklerini söylüyordu, okuyucuyu yönlendiriyordu demiştik. Bu yapılmıyor zaten. Yani biz buna şey diyoruz, sanatçı eserde kişiliğini gizlemiştir diyoruz. Sosyal konulardan ziyade bireysel konular işleniyor. Yine o Servet-i Fünun ana teması etrafındaki o bireysel konular. Bunlar işlenirken hayal kırıklıkları, melankoli dediğimiz o karamsarlık ve bunalım hali yine hikayelerde de kendini gösteriyor. Kim var burada en önemli? Halit Ziya Uşaklıgil var, Mehmet Rauf, Ahmet Hikmet Müftüoğlu var diyeceğiz. Şimdi Halit Ziya'dan bahsetmemiz gerekiyor. Servet Fünun'un düz yazı denince, yani romanla hikaye denince en önemli ismi olarak karşımıza çıkıyor. Hatta anıları da var, onlar da çok önemli. Peki zengin bir üslubu olduğunu söylüyoruz. Baktığımız zaman bu zengin üslubu biraz tabii çeşitlendirmek de lazım. Özellikle mesela Fransız dili ve edebiyatının da metne yansıdığını görüyoruz. Uzun cümleler kurduğunu görüyoruz Halit Ziya'nın. Hani nasıl ki böyle şiirde Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'in o yarattığı edebi, sanatlı, süslü dil algısı, zoru anlaşılan algı şiirde var. Bu Halit Ziya'yla edebiyat romanda da devam ediyor. Yani ağır bir dil var. Hatta Cumhuriyet döneminde sadeleşmeyle birlikte, dilde sadeleşmeyle birlikte Halit Ziya Uşaklıgil de bakıyor ki kendi eserlerinin dili ağır kalmış. Onu sadeleştiriyor. Ama biz bugün <laughs> mesela Aşk-ı Memnu'yu tekrar sadeleştiriyoruz. Böyle de bir durum söz konusu. Peki hangi eserlerini bilelim? Mesela Bir Muhtıranın Son Yapraklarını bilsek güzel olur bizim için. İzmir hikayelerini bilelim, Bir Yazın Tarihini bilelim, Kadın Pençesini bilelim, Solgun Demet'i bilelim. Halit Ziya'nın eserleri bu dönemin hikayeciliği için önemli olacak. Peki sonrasında Mehmet Rauf. Mehmet Rauf zaten hikayecilik, düz yazı, sanatçılık açısından Halit Ziya'yı da çok beğenen, onu takdir eden ve onun yolundan gitmeye çalışan bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Yine Servet Fünun'un o teması içerisinde bağlı kalarak hikayeler kaleme alıyor. Mesela Kadın İsterse adlı hikayesini bilsek güzel olur. Son Emel adlı hikayesini bilebiliriz. Bunlar böyle aklımızın köşesinde kalsın dediğimiz eserler. Peki Hüseyin Cahit Yalçın var. Özellikle eleştiri alanında önemli bir isim. Hatta Servet Fünun dergisinin kapatılmasına vesile olan bir çeviri yapıyor. <laughs> Böyle yaşadığı dönemde tartışmalarıyla, yaptığı eleştirilerle ya da kendilerine yapılan eleştirilere verdiği cevapla bilinen bir isim. Aynı zamanda roman hikayeleri var. Biz şimdi tabii onun hikayelerine bakacağız.
Şimdi baktığımızda diğerlerine göre daha sade ve doğal yazdığını söyleyebiliriz. Bunda belki de gazetecilik geçmişinin olması da etkili olabilir. Çünkü hani gazetecilik kimliği de ön planda olan bir isim kendisinin. Daha böyle naturalist, realizmin biraz daha ötesinde bir bakış açısıyla eserlerini kaleme alıyor. Şimdi eserlerinin aslında neler olduğuna bakarsak Hüseyin Cahit'le ilgili kısmı da aslında hallederiz. Çünkü Hüseyin Cahit'in hikayeciliğinden ziyade onun dediğimiz gibi o eleştirel yönü, onun o tartışmalara verdiği cevaplar dediğimiz o durumlar bizim için daha öncelikli oluyor. Hikayelerine baktığımızda Hayat-ı Muhayyeli bilmemiz lazım. Hayat-ı Hakikiye sahneleri ve Niçin Aldatırlarmış adlı hikayelerini isim olarak kime ait olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kimdi? Hüseyin Cahit Yalçın. Peki Ahmet Hikmet Müftüoğlu var. Bu isim şöyle önemli. Aslında edebiyat yaşantısına Servet Fünun'la başlıyor ve Servet Fünun topluluğu anlayışında devam ettiriyor. Mesela Haristan ve Gülistan adlı hikayesini bu Servet Fünun anlayışında, Servet Fünun çizgisinde oluşturuyor. Ancak daha sonra milliyetçi hareketlerle birlikte milliyetçi fikirleri ön plana alıyor ve bu sefer Türkçülük fikirlerinin yansıtıldığı hikayelerle milli edebiyat dediğimiz alana dahil oluyor ve Çağlayanlar adlı hikayesi de bu milli edebiyat anlayışıyla yazdığı hikayeleri oluşturuyor diyoruz. Şimdi Servet Fünun döneminde yaşayan ama Servet Fünun anlayışından bağımsız olan bir ismimiz var. O da Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hüseyin Rahmi Gürpınar kendinden önceki Ahmet Mithat Efendi'nin tarzını devam ettirir. O da yine Ahmet Mithat Efendi tarzında böyle toplumun öğretmenliği görevini üstlenmiş. O vazifeyi kendine aşılamış, onu bilmiş. O vazife nezdinde hareketlerde bulunmuş. Sanatını bu yönde vermiş bir isim. Ne yapıyor peki diyecek olursak, mesela onun için çok önemli bir ifade var. Yanlış hatırlamıyorsam Ahmet Hamdi Tanpınar söylüyordu bunu. Sokağı edebiyata getiren kişidir diyor Hüseyin Rahmi Gürpınar için. Onun yazılarında o sanki yazılarını yazarken masasını sokağın başına kurmuştur gibi bir ifade kullanılıyor Hüseyin Rahmi Gürpınar için. Yani toplumsal durumları, insanları, kişileri yani hiç ayırt etmeden, yaşanan olayları iyi, kötü, çirkin diye ayırt etmeden olduğu gibi anlatmaya çalışmış. Sadece seçkin tabakayı anlatmıyor. Mesela Servet Fünuncular için orada önemli olan elit kesimi, seçkin tabakayı anlatmak. Ama Hüseyin Rahmi Gürpınar böyle yapmıyor. Orta halli insanları anlatıyor. Onların geçim sıkıntılarını, yaşanılan durumları, hani böyle kaldırımdaki insanların durumunu anlatıyor diyebiliriz. O yüzden toplum için sanat anlayışıyla eserler veriyor.
Sokağı edebiyata taşıması, iyi kötü bütün durumları ele alması, hatta kötü denebilecek durumları özellikle tercih etmesi bakımından naturalizm etkisi de olduğunu söylüyoruz. Özellikle bakın Ahmet Mithat etkisinde de olduğu için yanlış batılılaşma dediğimiz o Ahmet Mithat'ın çok işlediği, Felatun Bey ve Rakım Efendi'ye meşhur bir eserimiz vardır. Yanlış batılılaşmayı ifade eden en güzel romanlardan bir tanesidir. Hani Ahmet Mithat da bu konuyu çok işler, yanlış batılılaşmayı. Hüseyin Rahmi de onu takip ediyor bakın. O da yine yanlış batılılaşmayı, züppe tipleri eserlerinde konu alıyor diyoruz. Peki şimdi hikayelerine baktığımızda neleri bilsek güzel olur? Mesela Katil Buse'yi, Kadınlar Vaizi, Tünelden İlk Çıkış, Gönül Ticareti ve Namuslu Açlık meselesini bilsek bizim için güzel olur diyoruz. Peki yine bu Servet Fünun döneminde olan ama Servet Fünun topluluğuna katılmamış bir isim var. O da yine Ahmet Rasim. Yine Hüseyin Rahmi Gürpınar gibi bağımsızı bu dönemin. Yine gazeteci kimliğiyle, fıkra yazarı kimliğiyle ön plana çıkmış bir isimdir. Fıkra, deneme türünde yazdığı eserleriyle özellikle İstanbul'un canlı hayatını gözler önüne sermesi bakımından önemlidir. Tabii onun hikayeleri de var. İşte Güzel Eleni, İki Günahkar. Ama çok soru olarak gelmez. Ahmet Rasim'den bir soru sorulacaksa onun o fıkra, deneme türünde yazdığı eserleri sorulur diyoruz. Peki Tanzimat dönemi hikayesiyle ilgili artık sorulara geçelim. Yani modern hikaye dediğimiz hikayeyi bitirdik. İki bölümde inceledik. Bir Tanzimat dönemi hikayesi ve Servet Fünun dönemi hikayesi. Şimdi Tanzimat dönemi hikayesiyle ilgili soruyu çözelim. A seçeneğinde diyor ki bütün türler gibi hikaye de gazetelerde tefrika edilerek okura ulaştırılmıştır. Şimdi bu ne demek? Şimdi Tercüman-ı Ahval gazetesiyle Tanzimat Edebiyatı'nı başlatmıştık biz sağ olsun Şinasi sayesinde. Burada şimdi halka eğitmeyi de amaçlıyorsunuz ve sanatı bir araç olarak kullanıyorsunuz. Özellikle edebiyatı bir araç olarak kullanıyorsunuz. Burada gazetelere çok iş düşüyor. Gazete hem günlük havadisleri vermesi bakımından hem de halkı edebi eserlerle tanıştırması bakımından önemli bir yerde duruyor. O dönem böyle arkası yarın tarzı diyebileceğimiz şekilde böyle hikayeler paylaşılıyormuş. İşte 2-3 sayfa, 1 sayfalık böyle hikayeler parça parça yayınlanıyor. Daha sonra basılıyormuş. O yüzden Tanzimat dönemi roman ve hikayesinin önemli özelliklerinden birisi de budur. Gazetelerde parça parça yayınlanması, yani tefrika halinde yayınlanması bilgisi vardır ve bu doğrudur. B'ye geçtik. Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif Rivayet adlı eseri diyor. Halk hikaye türünün edebiyatımızdaki ilk örneğidir. Evet, bunu da biliyoruz. Adımız gibi bileceğiz. Geçtik. Olay ağırlıklıdır diyor. Serim, düğüm, çözüm bölümü olan hikayeler yazılmıştır diyor. Bu da doğru bizim için. Hikayelerde İstanbul dışına çıkılarak Anadolu köy ve kasaba hayatı işlenmiştir diyor.
Şimdi mesela buradaki ifade yanlış çünkü genel bir şey gibi anlatılıyor. Hani şey deseydi daha çok İstanbul ancak İstanbul dışına da çıkılmıştır deseydi olurdu. Ama burada İstanbul dışına çıkıldı diyor. Bu ifadeyi biz Milli Edebiyat'ta kuracağız. Hani buradaki çıkma bir esere yönelik. O da neydi? Nabizade Nazım'ın eserine yönelikti. O yüzden bu ifade doğru değil diyoruz. Peki mesela bu ikinci soruyu çözmeyelim. Üçü de çözmeyelim. Bir de mesela Servet Fünun dönemi hikayesinin özelliklerine bakalım. Şimdi A'da demiş ki Tanzimat ile birlikte edebiyatımıza giren hikayenin bu dönemde olgun örnekleri verilmiştir. Evet, bahsetmiştik. Özellikle Tanzimat hikayesi teknik açıdan kusurluydu. Bu kusurları giderme, teknik açıdan başarılı eserler yazma Servet Fünun'da oluyordu. O zaman bunu olgun örnekler verilmiştir diye ifade edebiliriz. Bu bilgi bizim için doğru olmuş oluyor. Üsluba önem veren sanatçılar teknik yönden sağlam hikayeler yazacaklar. Zaten olgun örnekleri getiren şey de işte bu sanatçıların tutumu oluyor. O zaman bu bilgi de doğru. Dönem sanatçıları bağlı oldukları sanat anlayışı nedeniyle tamlamalarla yüklü bir dil kullanmışlardır. Neydi sanat anlayışları? Sanatı sanat için yapıyorlardı ve tabii süslü, yoğun, böyle sanatlı bir anlatım tercih ediyorlardı. Anlaşılması zor. O yüzden bu bilgi de doğru. Hikayede toplumsal konular işlenmiş, bireysel fayda anlayışı terk edilmiştir diyor. Şimdi bu ifade olmuyor. Toplumsal konular işlenmiyor. Servet-i Fünun'un hikayesi, romanı, şiiri. Hep ne? Bireysel konular üzerine yoğunlaşıyor. Toplumsal konular değil. O yüzden D seçeneği yanlış oluyor diyoruz. Evet, Türk Edebiyatı'nın hikaye kısmını, modern hikayenin Tanzimat ve Servet-i Fünun'daki halinde konuşmuş olduk. Sonraki videoda görüşürüz.